Merhabalar, ben Marmaris Adaköy Mahallesi Muhtarı Sermin Güvenç. Yıpranan altyapı çalışmalarından dolayı yolumuz bozulmuştur. Büyükşehir Belediye'mizin yatırımıyla yolumuz yenilendi. Şu anda daha güvenli ve konforlu bir yola kavuştuk. Marmaris dünyaya açılan bir pencere. Bizi her zaman desteklerinden dolayı yanımızda olan Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'a çok teşekkür ediyoruz.
İsmim Ayşe Şerife Karıncalı. Aksaz'da yaşıyorum. Adaköy Mahallesi'nin birinci azasıyım. Marmaris turizm açısından çok önemli bir bölge. Buraya yapılan her türlü yatırım hem yerli hem yabancı turistlerimiz açısından çok önemli. Yolumuz altyapı çalışmalarından dolayı bozulmuştu, güvensizdi, tehlike arz ediyordu. Büyükşehir Belediye'nin yatırımıyla yolumuz yenilendi. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras'a bu yatırımları için teşekkür ediyoruz.
İsmim Aycan Dinçsoy Sarıöz. Aksaz'da yaşıyorum. Bu yolu sıklıkla kullanıyoruz. Fakat yoldaki altyapı çalışmalarından dolayı bazı sorunlar yaşıyoruz. Marmaris'e yapılan yatırım Türkiye'ye yapılan yatırımdır. Turizme yapılan yatırımdır. O nedenle buraya yapılan yatırımı çok değerli buluyorum. Bu çalışmaya katkılarından dolayı Ahmet Aras'a çok teşekkür ediyorum.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı görevli İnşaat Yüksek Mühendisi Batuhan Koda. Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak Marmaris ilçemizde şehir içi yollara verdiğimiz önem doğrultusunda MUSKİ tarafından yürütülen kanalizasyon çalışmalarının tamamlanmasının ardından kurumumuzla koordineli planlama çerçevesinde toplam 8 milyon TL yatırımla Adaköy yolu güzergahında sıcak asfalt ve kaldırım yenileme çalışmalarına başladık. Bu kapsamda yaklaşık 1000 metrelik hatta Mevcut asfalt tabakasının sökümü, sıcak asfalt kaplama imalatlarıyla birlikte lokal kaldırım düzenlemelerini tamamladık. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın güvenli ve modern ulaşım vizyonu doğrultusunda hayata geçirilen bu projeyle hem güvenli hem de konforlu bir ulaşım altyapısı oluşturmayı hedefliyorum. Tamamlanan çalışmaların Muğla'mıza hayırlı olmasını diliyorum.